Yine bir Tezak Motor günündeyiz gençler. Tezak Motor. Antalya'nın bilumum markalarının, herhalde bir on tane markanın Antalya bayi. Bugün S Y M Joyride on altı üç yüz ile beraberiz. Bak ismi ne? Joyride on altı. Neden? Çünkü on altı inç jantı var. Bunların hepsinden size bahsedeceğim. Bir maxi scooter olarak şu anda Türkiye'de başka on altı inç jantlı, yani bu motor hacminde başka bir scooter var mı? Maxi scooter olmayabilir. Ee, bunda önde on altı, arkada on dört inç jant var. Yani benim, e, şu anda hatırladığım kadarıyla Türkiye'de şu anda özellikle ön jantı en geniş, en büyük olan maxi scooter. S Y M'nin, e, teknolojiyi şimdi tamam tam yakaladığı ya da yakaladığı, yani tam olarak yakaladığı diyebiliriz bir model bu. İşte burada da mesela Joymax'lar var. Joymax da aynı şekilde. Hatta merak ettim, Joymax'te dijital gösterge var mı diye. Bakın yok. E, S Y M biraz böyle şeydir. Daha mekanik aksam kullanmayı sever. Ama Joyride'da bayağı bir o işler değişmiş. Anahtarsız çalıştırma, dijital gösterge gelmiş. Şimdi bunun üzerine bir atlayacağız. Yine bizim arkadaki meşhur parka gidip şöyle kısaca yakından bir tanıtacağım. Bir de yolda gidişine bakacağım. Güçlü bir motor gençler. E, ağırca bir motor, güçlüce bir motor. Yani bu bir tam bir maxi scooter ama değişik bir maxi scooter. Mesela düz taban, ayak basma yeri böyle düz. Ortada bir şey yok, tünel yok. Genelde maxi scooterlarda tünel vardır. Bunda yok ama ayaklarınızı da uzatabildiğiniz bu şekilde yerler koymuşlar. Yani böyle bir hafif İtalyan tarzı, o Piaggio'nun, Miaggio'nun şekli şemali biraz var bunda, işte o düz ayak olması. Ama onun yanında da ayağınızı uzatabildiğiniz şuralara böyle kısımlar koymuşlar. Dik değil orası. Yani bir maxi scooter, Türkiye'de satılan maxi scooterlar arasında böyle farklı farklı böyle değişik bir özelliği var. Ayarlanabilen ön camı var. Onu da göstereceğim size. Şimdi ben de ilk kez çalıştırdım. Çalıştırıyorum. İlk kez çalıştırıyorum. Şu özelliklerine bir miktar baktım. Böyle bir dijital gösterge geliyor. Şimdi size kamerada bu böyle, e, göz kırpabilir ama normalde öyle bir şey yok. Yani o sizi aldatmasın. Evet. Şu biraz, e, bugün buranın trafiği oldukça fazla, yaya ve motosiklet ve araç trafiği. Bekleyeyim şu kaldırım biraz tenhalaşsın. E, bazı seyirciler eleştiriyorlar, abi işte kaldırımda motor kullanır mı? E arkadaşım, yani ben tezak motordan çıkarken kaldırıma çıkmak zorundayım. Bu, yani bu kaldırımdan geçeceğim mecburen. O yüzden, e, başka şansım yok. Ben de en azından yayalara ve diğer, e, Motosikletli arkadaşlara şey yapayım diye, saygı gösteririm diye bekliyorum. Ee, müthiş bir güç var yalnız motorda. iki yüz seksen C C civarında, iki yüz yetmiş sekiz olması lazım. üç yüz dese de tam üç yüz değil. iki yüz yetmiş sekiz C C galiba. Ee, ama değerlerini size okuyacağım, söyleyeceğim. Ee, ciddi, hatta söyleyeyim şimdi ya. Bak yanlış söylersem düzeltirim. Tahmin ediyorum yirmi beş buçuk Newton met-, şey yirmi beş buçuk beygir ve yaklaşık yirmi altı Newton metrede torka sahip. Yani tam üç yüz C C olmamasına rağmen o değerleri çok yüksek ve kalkışında ciddi güç veriyor. Açmıyorum şimdi gazı tabii. Yani demek ki o torku, maksimum yirmi altı Newton metre torku, o okuyacağım onu size. Şimdi park ettiğimiz yerde düşük devirde verdiğini hissediyorsun. Ha. Çok, çok yani düşük devirde veriyor o torku. Hemen yani bir anda elli, elli kilometre neredeyse sürate çıktı. O yüzden o tarafı çok memnun eder. Şimdi çıt çıt çıt. S Y M'nin özelliği bu abi. S Y M sinyal uyarı sesi koyuyor. Bunda da var çıt çıt çıt. Bu motor şehir içinde de çok rahat kullanılır. İstanbul'da çok rahat kullanılır. Çok memnun eder. Yani yüz yirmi yüz otuz çok rahat gideceğini tahmin ediyorum. Otoyollarda, çevre yollarında. Uzun yola git gidersin, sıvı soğutmalı bir motor. Yani bir herhangi bir s-, sıkıntı çıkarmaz. O yüzden ideal bir maxi scooter aslında. Yani ne ufak, mesela iki yüz elli C C birçok insanı tatmin etmeyebilir. Özellikle yüksek süratlerde, ama bu eder. Bunun, e, beygiri de torku da yüksek. Şimdi ön camdan bahsedeyim. Ön cam iki kademeli gençler ama şeyle, yani vidalarını açıp yapmak zorundasınız. İkinci kademeye yükseltebiliyorsunuz. Mesela şu alt pozisyonda şu anda ön cam yüzüme rüzgar vuruyor. Onu ben hissediyorum. Ama üst kademeyi aldığında biraz daha kesecektir. Birazdan göstereceğim onu size. Vidalarını önden kapağını açıp vidalarını gevşetip bir üst kademeye çıkarabiliyorsunuz. Ama yolda giderken yapamazsınız o işi. Dijital göstergesi de çok rahat okunuyor. Bundan önce Fiddle dördü çekmiştim videosunu. Onda söylemiştim mesela. E, koyu renkli zeminde, pardon onda nasıl da açık renkli zeminde koyuydu. Bunda koyu renkli zeminde açık. Okunuyor, bu çok rahat okunuyor ama öbürü daha güzel. Yani özellikle güneş falan vurduğunda çok aydınlık havalarda şey yapabilir. Ee, bunda öyle bir sıkıntı yok ama bazı modellerde var. Yani ışığı yetmeyebiliyor. Bu çok rahat okuyorsunuz bunu. Gençler basmıyorum. Yani çık, yani çevre yoluna çık. Belki yüz yirmi, yüz otuz, belki yüz kırk da gidecek yani, bilemiyorum. Ben tabii deneyemiyorum onu. Kusura bakmayın. Sele rahat. Bak süngeri çok yumuşak selenin. Çok rahat.
Şöyle bir özelliği var. E, ayak basma yeri yüksek. Onu söyleyeyim. Yani e, hani uzun boylularda bak şunu koyayım şöyle bacağımı. Uzun boylularda şöyle çevirdiğinde bacağa değme olabilir mi? Olabilir. Ayak basma yeri yüksek. O yüzden de şey e, daha böyle bir koltukta oturur gibi oturuyorsunuz. Yani şey e, yüksek işte, yani ayak basma yeri biraz yüksek. Bak güzel tabana da ayak kaymasın diye yerler yapmışlar. O ciddi bir sıkıntı olur. Ayağınız kayarsa motor kullanırken problem yaratabilir. Bunda öyle şeyler yok. Şimdi şunu şöyle park edeyim, susturayım, yerleşeyim. Ondan sonra hem bir teknik özelliklerini ben size bir anlatayım. Hem de şöyle bir tanıtalım bakalım. Neler ne varmış. Aynalar güzel. Aynaları dışarı, şu kolları dışarı doğru açmışlar. Hiç bak kollarını görmeden, omuz kol görmeden arkayı görebiliyorsun. Aynaları beğendim. Susturalım. Şu kaskı çıkarayım, hemen geliyorum. Geldim. Hemen şu özelliklerini size bir okuyayım. Tek silindir, dört zamanlı bir motor var. iki yüz yetmiş sekiz nokta üç santimetre küp hacme sahip. yirmi altı Newton metre tork veriyor motor. O da altı bin devirde. Yani öyle çok yüksek olmayan bir rakam. Öyle altı bin beş yüz yedi binler falan değil. Yani düşük devirde, alt devirlerde o torku hissettiriyor size ki kalkışında biraz önce hissettim gelirken buraya. Ee, yüz seksen altı kilogram ağırlığında on bir buçuk litre benzin deposu kapasitesi var gençler. Ön arka A B S'li. Lastik ölçüleri önde yüz on yetmiş on altı. Önde on altı inç, arkada yüz kırk yetmiş on dört. Lastik ebadı var. Özelliklerimiz böyle. Sonrasını zaten size tek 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 şimdi göstereceğim, anlatacağım. Bir yandan da bakıyorum başka kaçırdığımız bir şey var mı diye. Sıvı soğutma, onu söylememe gerek var mı? Zaten birazdan göreceğiz. Evet. Telefonumu tekrardan size şöyle motoru da bir gösterirken seleyi açayım. Güzel, geniş, kocaman bir selesi ve kocaman da bir sele altı bagaj kapasitesi var. Burası bir tam kask alır, artı eşya da alır. Ön tarafı eşya alır. Şu kısma da kask alır. Yani o şekilde yapılmış. Geniş ve şey büyük. Yani şu selenin de bak açmışken göstereyim. Bu selenin de böyle e, geriye kadar açılması güzel bir şey. Öyle bir amortisör falan yok. Zaten o amortisörü koyduklarında bagaj içini daraltıyor. Sele altı bagajını daraltıyor. Nereden başlayalım gençler? L E D aydınlatma. Önden başlayalım. L E D aydınlatma. Hemen çalıştırayım. Farlarını da gösterelim. Sinyallerini de gösterelim. Anahtarsız çalıştırma olduğunu söylemiştim. Basıyorsunuz, mavi ışığı yandı. Sağa çeviriyorsunuz. Göstergeler hızlı bir şekilde açılıyor. Sıkıntısız, öyle bekletip de resimler, logolar falan gelmiyor. Sessiz bir şekilde fırt diye çalıştı. Dörtlerini de açayım. Şuradan açılıyor dörtleri. Çık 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 çık.
Ee, tamamen L E D aydınlatma. Evet, sinyaller de L E D. E, Fiddle dörtte yoktu o. Şimdi şu ortası da, onu da göstereyim. Uzun far ortası. Gördünüz mü? Yani şu mercek olan, şu ortadaki uzun far. Şunlar da kısa farlar. Ortadakini mercek yapmışlar. Ayrıca selektör düğmesi de var. Onu birazdan göstereceğim size. Selektörü de bu şekilde yapıyor. Arka aydınlatmalarını da göstereyim. Arkada L E D, böyle şerit, L E D şerit aydınlatma yapılmış. Güzel aydınlatmaları var. Sinyaller yandan daha iyi görünüyormuş. Şöyle bir sesini de duyun. Sessiz çalışıyor. Öyle çok gürültülü değil. Bak, hemen gazı açar açmaz tekerin yürüdüğünü, yani debriyajın angajı olduğunu görün. Gazı açtım ha, yani işte bu torku da veriyor sana bu kadar çabuk. Yani şey de varyatörün e, yapılışı da çok iyi. Hemen hemen kaldırıyor. Kapatalım. Dörtlümüzü kapatalım. Kontağı da kapatalım. Hazır gelmişken göstereyim. Marş düğmesi sağ kütükte. Ateşleme kesici. Sarı düğme dörtlü sinyaller. Sol tarafta uzun kısa far. Şu önünde selektör tuşu var. Sinyal ve korna. Bütün motorlarda olduğu gibi. Herhangi bir fark yok. Tekrar önüne dönelim gençler. Bak bir süre sonra böyle bir on saniye falan eğer pasif kalırsa kontak kendini tak kapatıyor. Yani kontak işlevini kapatıyor. Öyle bir özelliği var. Ön disk ve A B S fren. Şu A B S'yi şu halkadan anlıyoruz. Bakın şu çiziklerden. Ee, kaliperine bakıyorum. S Y M marka. Kendisi üretmiş. Gençler, S Y M'nin bir özelliği vardır. S Y M dışarıdan genelde marka kullanmaz. Kendi üretimidir. Motor blokları kendi üretimidir. Ee, bak kaliperler falan hep kendisi yapmış. on altı inç jant. Üzerinde C S T marka lastik var. Ee, C S T'yi daha önceden hep biliriz. Yani e, lastik performansı, yani C S T eğer teknolojisini geliştirdiyse yol tutuşu falan fena olmayacaktır. Ama eskiden de bilinir. Honda da kullanırdı C S T'yi. Yani hmm, şey olabilir. Hani değiştirme ihtiyacınız olur mu? Olur, olabilir. Bak şu amortisör pistonlarını falan bak kapatmışlar. İçine toz girip de bozmasın, çizmesin diye. Böyle e, lastik körükler koymuşlar üzerine. Şu da radyatörü gençler. Sıvı soğutmalı olduğunu zaten söylemiştim. Ondan sonra şu ayak basma yeri bak güzel. Birçok maxi scooter'da ortada tünel vardır. Bunda yok. Niye? O depo falan oralardadır. Bunda da depo muhtemelen ayağın altında. Şu ayak kısmının altında ya da şu önde de olabilir depo. Ondan tam emin değilim. Ee, ama şey, ayaklarınızı koyabilmeniz için de bak uzatabilmeniz için de böyle açılı ayak koyma yerleri yapmışlar gençler. Bir yandan da inşaattan gürültü geliyor. Kusuruma bakmayın. Eğer o mikrofona yansıyorsa yapacak bir şey yok.
Arka yolcu pegleri şeyle kilitle bastırıyorsun, kilitleniyor. İçeri doğru bastırınca da açılıyor. Güzel sağlam arka yolcu pegleri var. Çift amortisör gençler. Herhangi bir ayar yapılabiliyor mu diye bakıyorum, yapılıyor alttan. Şurada e, tırnakları var. Yani herhalde dört beş ayarlıdır. E, amortisör ayarı da yapabiliyorsunuz. Sonra arka çanta demir var. Bu güzel bir özellik. Bunlar hepsi maliyettir. Şu kapağı çıkardığınız zaman delikleri çıkıyordur ortaya. Arka çanta takabiliyorsunuz. Top case. Öyle güzel bir özelliği var. Arkada A B S gençler. Ee, şöyle bir göstereyim genel olarak. Bak herhangi bir hava pervanesi falan, soğutma pervanesi yok. Bu sıvı soğutmalı bir motor. Enjeksiyon olduğunu söylememe hiç gerek yok. <laughs> Değil mi? Yine öttü bak. Tamamen kapattı kendini. Bu Jet X'te de vardı ama Jet X'tekinden biraz daha farklı. Jet X'in kontak sistemi bundan biraz daha farklı herhalde. Bu şey yapmıyor öyle anormal kitleme. Mesela Jet X'te kontağı çeviriyordun. Yani şunu kontağı açık pozisyona getirdiğin zaman da hatırladığım kadarıyla ekranı da kapatıyordu. Bu kapatmıyor ama kendini bir korumaya alıyor. Bir de ötüyor böyle dit diye. Bu siyah rengi. Bunun bir beyazı var galiba. Bir rengi daha var tahmin ediyorum. Ya onları alta yazayım size hangi renkler olduğunu. Zaten resmi sitesinde de göreceksiniz. Şu kontağı gösterelim. Normal ya bu kontak anahtarlı kontaklar gibi. Hatta anahtarı da göstereyim size. İnşaattan da çok gürültü geliyor bu arada. Şimdi şöyle bir anahtarı var gençler. Kitleme, açma ve şu ötmeyi durduracak e, bir tuş daha var aşağıda. Ondan sonra e, bir de fiziksel anahtar var. Şimdi iki elim boş olmadığı için açamayacağım. Şuradaki düğmeye basıp, yine bak kapattı kendini. Şuradaki düğmeye basıp çektiğinizde fiziksel anahtar çıkıyor bir tane. Sonra gelip şu kapağı yukarı ittirdiğinizde bunun içinde, yani bu atıyorum aküsü bitti. E, anahtarsız çalıştırmada sıkıntı var, çalışmadı. O fiziksel anahtarı da kullanarak açabiliyorsunuz gençler. Sonra bu saklama gözünün içerisinde bir tane şurada U S B çıkışı var. Kapak var üzerinde. Görebiliyor musunuz? Bir tane U S B şarj çıkışı var. E, telefon girer mi içine? Girer. Yani derin. E, evet, telefon alır. İçine bir telefon alır. Bu kapakta kilit yok. Bu e, plastik mekanik bir sistem gençler. Şunun kilit kısmı yine kilitledi kendini. Şey, e, burası kilitlenmiyor. Bak şimdi kendini kilitledi. Hatta yok, açılıyor. Yani bunda e, motoru kilitlediğinde bunda bir kilitlenme mekanizması yok. Benzin deposunu nasıl açıyoruz? Bunu sağa çevirdik mi? Tekrar daha da sağa çevirdiğinde benzin deposu kapağı açılıyor. Herhangi bir kilit yok. Bunu çevirdiğinde açılıyor. Demin on bir buçuk litre mi demiştim? Unuttum. Neyse başta söyledim ne kadar olduğunu. Ondan sonra cıma. İşte depoda burada. Ya bunun içinde altındadır ya ayağın altındadır depo. Onu şu anda bilemiyorum. Aküsü muhtemelen burada gençler. Bir kapak var. Buraya takılıyor aküsü. Göstergelere gelelim. Dijital gösterge. Şimdi Hararet göstergesi, motor harareti. Sağ tarafta benzin göstergesi. Ortada kilometre hız göstergesi var. Buna bir kere basınca şurada to- toplam kilometreden günlük sayacı alıyor. Bir daha bastığında bakım aralığını gösteriyor. Oil dediği yağ bakım aralığını gösteriyor. O sizi uyarıyor. Bunu da resetliyorsunuzdur bakım yaptırdığınızda. Sonra tekrar totale dönüyor. Sağ tuşa bastığınızda bak şöyle göstereyim. Sağ tuşa bastığınızda saat var. Sonra akü voltajını gösteriyor. Yani iki fonksiyonu var bu sağdaki tuşun. Ondan sonra işte bu sağda da sarı ikazlar var. A B S ışığı, benzin ışığı ve motor ikaz ışığı. O genelde enjeksiyon sensörü mensörü ya da oksijen sensörünün şeyini gösterir. Ee, çok böyle hani e, anormal böyle detaylı bir gösterge değil ama güzel dijital bir göstergesi var. Kontağı kapatalım. Şimdi şu camı göstereyim size. Bak şu aradan bilmiyorum görür müsünüz? E, ikinci e, iki tane daha vida yuvası var, tamam mı? Bunu bir kademe daha şu kapakları çıkarıp bunu bir kademe daha üste alabiliyorsunuz. Öyle bir şansınız var. Hatta tamamen aşağıda alabiliyor musunuz diye bakıyorum. E, alınıyor olabilir mi? Olmaz. Hayır. Aşağı alınmıyor. Bu bir kademe daha üste çıkıyor. Yani yaklaşık bir üç dört santim daha yukarı çıkıyor. İnşallah sonra görmedim demeyin. Dur kamerayı bak şuradan göstereyim. Şu kapakları açıp şunları yukarı yuvalara, ikinci yuvaya kaydırabiliyorsunuz. Ee, yani ön cam ayarlanabiliyor ama onu kullanırken yapamıyorsunuz. Başka göstermediğimiz bir şey var mı diye bakıyorum gençler. İşte farları gösterdim. Freni gösterdim. Ön tarafı gösterdim. Ondan sonra arka tarafı da gösterdim. Sel altını da gösterdim. Sel altı çok güzel. Yumuşacık kapanıyor, yumuşacık açılıyor. Şu anda kapalı değil mi? Yok, şu anda kapalı değil. Bak nereden bastırıyorsunuz biliyor musunuz? Şu en ucundan kilit neredeyse, yani şu kanca, şu kanca neredeyse oradan bastırıyorsunuz. Çıt etti kapandı. Yani sesi çıtını bile duymuyorsunuz. Sonra gelip kontağa basıp sağa çevirdiğinizde tık diye de açılıyor. Çok rahat kapanıyor ve açılıyor. Öyle bir ayarsızlığı falan da yok. Gayet güzel. Bunun içerisinde herhangi bir şarj çıkışı var mı diye bakıyorum. Gençler yok. Evet. Ee, eskiden koyarlardı bagaja. Şimdi artık koymuyorlar. Bunu da kapatmış olayım. Ee, S Y M Joyride on altı böyle işte. Keşke imkanımız olsa da şöyle biraz çıkıp da son hızına, uzun yolda da gidişine bakabilsek gençler. Fiyatı eğer yanlış hatırlamıyorsam demeyeceğim, yanlış hatırlamıyorum. yüz yetmiş bir bin lira şu andaki fiyatı yüz yetmiş bir bin T L gençler. Yanlış söylesem aşağı yazarım. Söylemedim ama yüz yetmiş bir bin olduğuna e, hemen hemen eminim. Biraz önce baktım çünkü. Yani Antalya'daysanız gelin Tezak Motor'da görün.
Ha, bunun bir mavisi var galiba, bir de beyazı var. Öyle hatırlıyorum. Ya mavi beyaz. İki tane daha rengi var. Öyle bir şey. Neyse ya, resmi sitesinde s y m tire t r nokta com. Orada girince zaten bunun özelliklerini falan görüyorsunuz. Oradan da bakabilirsiniz. Onun dışında atladım inşallah, başka bir şey yoktur. Ben şu yine kaskı kafama geçireyim. Atlayalım, geri dönelim. Bekleyin, hemen geliyorum. Geldim. Kontağımıza basalım, açalım. Biraz önce sehpadan indirirken arka süspansiyonunu şöyle bir hissettim. Yumuşak bir süspansiyonu var. Arka süspansiyon yumuşak. Sele, sele de rahat gençler. Yani sele süngeri falan da öyle çok sert değil. Yani hem ağır, ağır yani hafif bir motor değil. yüz seksen altı kilo. Öyle hafif bir motor değil. Ve şey rahat. Şimdi dedim ya hani ayak basma yeri yüksek ya. O ayak basma yeri sizin bacaklarınızı biraz fazla havaya kaldırıyor. O da sanki böyle biraz öne doğru yığılıyormuşum şeyi hissi verebiliyor, verebilir. Yani uzun boylularda öyle bir durum ortaya çıkabilir. Onu bakın belirteyim. Açalım gazı. Şu sokak ağzından yavaş geçelim de. Şu torku bir hissedelim ya. Oo, altmışı geçti vallahi. Yani elli metre olmadı, altmışı geçti. Çok güzel. Yani e, varyatör ve şanzıman oranları ve e, motorun ürettiği o tork çok güzel hissediliyor ya. Kalkışlarda falan var ya, trafik ışığından bununla kalkın. İlk beş saniyede herhalde üç yüz dört yüz metre öne atar sizi. Biraz da abarttım, beş saniyede değil ama yani arka aynadan seyrederler sizi. Daha doğrusu siz gelenleri aynadan seyredersiniz. Çok çok güzel. Yani kal-, süratlenme, hızlanma, e, gücü çok iyi torku. Ama dediğim gibi şey de yüksek. Yani boyu böyle benim gibi bir yetmiş beş olanlar için sıkıntı değil. Ama hani uzun boylularda ne olur bilemiyorum. Oturup denemeniz gerekir. Ya tam, e, bir şehir içi canavarı olur bu, biliyor musunuz? Bununla kendim mesela İstanbul'da çevre yollarında, otoyollarda falan mesela giderken hissettim. Aradan beriden falan kaçmak için, böyle kısa mesafede hızlanmak için, e, çok ideal bir motor. O tarafını çok beğendim. Dediğim gibi bir de şeydir, S Y M, e, genelde böyle çok teknolojik, elektronik aksamları bugüne kadar çok tercih etmezdi. Yani şu son bir iki seneye kadar mesela anahtarsız çalıştırma yoktu S Y M'nin hiç modelinde. Hatta şimdi kapıda Joymax var. O Joymax'te de yok anahtarsız çalıştırma. Ee, S Y M böyle. Yani mekaniği seviyor. Hoş, ben şahsen mekaniği tercih ederim. Hem parça maliyeti açısından daha hesaplı. Yani mekanik kontakla elektronik kontak arasında ki elektroniğin de her zaman içine su kaçar, şu olur bu olur. Yani bir arıza çıkarma riski de her zaman da vardır.
Ee, onu da göz ardı etmemek lazım. Mekanik o yüzden daha yani bana bana daha çok hitap ediyor. Şuradan soldan yavaşça girelim. Dikkatlice. Sonra da eleştirmeyin. Aa, Murat abi kaldırımda gitmiş. Abi mecburum ya. Tezak motora başka nasıl gireceğim? Kaldırıma çıkmadan tezak motora giremiyorum kardeşim. Şurada durayım. Videoyu da burada kapatayım. Bak şu önümde de daha önce videosunu çektiğim Joymax Z Plus var. Artı. Gençler. E, S Y M'nin ciddi güçlü. Yani motor gücü ciddi yerinde. Uzun yola çok rahat gidecek. Şehir içinde e, İngiliz atı gibi yani koştur bu motoru. Zaten S Y M bir dünya markasıdır. Bunun kalitesini falan uzun ömürlüğünü hiç tartışmaya gerek yok. Hiç. E, bence Japon ve Avrupalı'dan sonra yani dünyadaki en iyi markalardan bir tanesi S Y M. Güzel, oturaklı, rahat, e, uzun yola falan çok rahat gidebileceğin bir maxi scooter yapmış gençler. Bugün yine Tezak Motor'da size Joyride on altı üç yüzü, <laughs> o Joyride on altı niye? Ön lastiği on altı inç olduğu için. Şöyle kısaca yakından bir tanıtmaya çalıştım. Biraz da gidişinde hissiyatını size anlatmaya çalıştım. Bugün de böyle olsun gençler. Bir sonraki videoda Tezak Motor mu olur bilemiyorum tekrar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.